Abi az önce Adro izledim, şimdi oyuna geldim. Caitlyn oynuyorum diyen var. Keşke eş alsaydım la.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ay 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 ay, yoksa dayanamam. Leash atar mısınız?
Hadi araştıralım.
Ananı sikeyim.
Gereken tüm deliller elimde.
Aklım götüme girdi yemin. <laughs> Yemin ediyorum ki.
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim.
Ve kanka. Aynen sen çimde dur. Ben geliyorum şimdi.
Kanun kimse için esnemez.
Sen çimde bekle. Ben geliyorum.
Uzatmayacağım.
Ah.
Şahane. Eller yukarı.
Ay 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 akşamlar. Böyle açıldıysa büyük ihtimal
Kötü olmadı. En ufak ipucu bile gizemi çözebilir.
maymun birazdan gelir buraya.
Bir rakibi katlettin.
Hiçbir şey olsun kankam.
Takımından biri katledildi.
Bir çırpıda bitti.
Abi siktir git ya. İzimizi atalım.
Başkalarının bilmediğini bilmek benim işim.
Şimdi çimlerden bir kere uzak duracağız. Çünkü Sion'u görmüyoruz. Büyük ihtimal çimden bir tanesine Q atıyordur.
Güm, tam kafadan.
Sığır.
Tereddüt yok.
Güzel demek.
Gerçek bir profesyonel her an olup bitene hakimdir.
Şimdi.
Bir rakibi katletti.
Aynen öyle. Bu yazı mı yazıyor anlamadım ki. Şöyle aldık.
Sıcak takibi severim.
Bad luck.
Gelsin yeni dava.
Gelsin yeni dava. Ay, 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 ay.
Rakip seriye bağladı.
Şerif lazım dediler, geldim. Tekrar dene.
Aman vermiyor.
Orada öleceğiz artık. Burada yapacak bir şey yok.
Aa,
Tamam şimdi ikili alacaktım ya. Hiç istifimi bozasım gelmedi açıkçası.
sıkılacak vaktim yok. Güm, tam kafadan. Piltover'ın kalbi insanlarıdır.
Aa, değdi zannettim de parmağı değmiş herhalde. <laughs> Adro SG. <laughs> Adro SG yazıyor ya reisim.
Bir rakip katledildi.
Hedefim zafer.
Kanka değilim ki. <laughs>
2'de 2. Bir rakip katledildi. Rakip aman vermiyor. Rakip ikiledi. Bir rakibi katlettin.
Kanka gelsin ya. Keseriz herhalde maymunu bu sefer. Ay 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 ay.
Emir komuta zinciri bu işin esası.
Şimdi ama aynen. Görmediğimiz adamı kesemeyiz.
Hedef belirlendi.
Neyse ya, insanlar yanlış anlamıyor sonra. Bakın ben Adro'nun yaptığını sezon 4'te 5'te yapıyordum. Onun kadar iyi oynamıyordum ama. Lan o zaman video çeksek demek ki sağlam izlenirmiş öyle.
Hizmet etmek için değil, korumak için buradayım.
Gerçi bu videoyu da kimin izleyeceğinin garantisi yok. Atar mıyız atmaz mıyız?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ayakkabıyı giydirdik.
Savunma dediğiniz bu muydu?
Şimdi şuradan maymun çıkmazsa sıkıntı yok.
Rakip ezip geçiyor.
Tuzağa dikkat.
Bir rakibi katlettin.
Bunu masa başı işe yeğlerim.
Aman vermiyor.
Evet karşıyım.
Bir rakip katledildi.
Ben yokken uslu durun, tamam mı? Oo, bir yordle ne tatlı.
Gel buraya küçük yordle.
Su her yerde. Mantığı ara ki bulasın.
Yasuo tapa çık lan.
Kule barikatları düştü düşecek.
Çekil yolumdan.
Bir rakip katledildi.
Abi ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? Yasuo bir git kanka şuradan. Spastik misin ya? Alo.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tam spastik çocuk ya.
Bölge güvene alındı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İyi yol aldık.
Peki Sion base atmayı farmı keserken ulti atıp kesmem var mı? Yokmuş.
Ben dönene kadar olay yerini kurcalamayın. Suçlarından sıyrılamazsın.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Tam maymun aşağıda.
Takımından biri katledildi.
Abi Sion hiç fark etmez ya. Ne kadar zırh kasarsan kas. Bambaşka şu vuruyor şu an bu çar.
Çay vakti gelmeden davayı çözeceğim.
Ay ay ay.
Daha çözülmemiş.
Hadi. Ne yapıyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin.
Çok yaklaştım.
Takımından biri katledildi.
Diyor da tek yer büyük ihtimal ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bize geldi.
Bölge temizlendi. Ha?
Aferin kızıma.
İş üstündeyim.
Ay ay ay.
Takımından biri
Nişan alıyorum.
Ay gerek kalmıyor. Penta gelir mi? Gelmez.
Ben yokken uslu durun, tamam mı?
Takımından biri katledildi.
Sağlam vuruyoruz ya. İyi bekledik orada şimdi ama.
Bir rakip katledildi.
Kitabına göre yapacağız.
Peki videoyu Adro'ya atıp Adro sen paylaş demem yok mu? <laughs> Senin gibi olmuş mu kanka?
Suç uyumak bilmiyorsa.
Neyse atalım. Hadi bir taklacı çekelim. Taklacının taklacıda taklası varmış. Şöyle bu ultiden ne kadar yiyecek ya? Oyun. Tak.
Durdurulamıyor.
Aa, durdurulamıyor değil mi?
Çantada keklik.
Gece koptum bu gece gece. Tier 2'nin parasını tek başıma alsam efsane olacak. Bak nasıl koşuyor, bak nasıl koşuyor, nasıl koşuyor.
Hemen teslim ol.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aferin amına koyayım. Geldin altına aldın, aferin sana. Şimdi abi senle tek atar mıyız? 1.
Şimdi teslim olacaksın. Son icatlarından benim üzerinde denemeyeceksin değil mi Heimer?
Tak.
2'de 2. Bir rakip katledildi.
Tak.
3'te 3.
Ne sebep, ne para.
Ah bir tane daha kritik çıksa elimden onu da keseceğim bu arada.
Fazla hasar göz çıkarmaz. Başaracağım.
Ben mi ıskalamak mı? Uzak.
2'de 2.
Her suçun bir cezası var.
Ah, bir tane daha vursam. Kritik gelse ya da onu da paket edeceğim ya. Şunu alacağım ya. Nüfus kalkan ya.
Hadi araştıralım.
Ah. Ah. Ah be. Tek etti.
Sus.
Seri 2'de 2.
Bitirmeyin lan.
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim.
Vazgeçtim rüyalardan. Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen yürü güneş olsun. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne.